Evet abiler, cümleten selamun aleyküm. Abi akşam bir canlımız var biliyorsunuz. Vallahi şimdi koştur koştur. Devamlı bir kuş istediğim bir abim vardı. Ee, ona gittim geldim. Abi şimdi kuşları ben size şöyle bir tanıtayım. Dört tane de oradan aldım. Bir bakalım, isteyen abim kardeşim olursa değerlendirin. Ben size izahlarını da yapayım. Şimdi şu kuşları şöyle bir çıkartayım, tanıtayım abi size. Evet abi, şöyle birer de maşallah derseniz sevinirim. Şu geç. Abi şöyle iki tane beyaz takkalı yavru. Şimdi takkası hafif yamuk olan şu iki iki çeviriyor abi. Bu da daha yeni çeviriyor. Öbürü kardeşi de yeni çeviriyor. Böyle bir beyaz takkalı. Şimdi ben gerekli izahları yapacağım. Evet abi şöyle birer maşallah derseniz sevinirim. Videoyu da beğenirseniz sevinirim abi. Şöyle yine bir tane beyaz takkalı dişi. Şöyle bir tane de beyaz takkalı erkek abi. Maşallah. Tarafının paçası ince bir kırılmış ama böyle abi. Evet abi şimdi dört tane de böyle iyi kuş isteyen abime kardeşim varsa, iyi beyaz takkalı. Hani dönem beyaz takkalı, dönem beyaz isteyen abim kardeşim varsa abi bu kuşlar dönüyor. Allah var, ben şöyle söyleyeyim. Epeydir istiyordum. Ee, bu iş nasıl oldu onu da söyleyeyim. Abimizin de biraz ihtiyacı var. Benim de kuşum yoktu. Benim de kuşum yoktu. Onun da biraz ihtiyacı var. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamayalım abi. Bayram arası Volkan ver verebilirsen dedi. Ee, bir takım ekelerden böyle, bir takım da yavrulardan. Yavrular taklayı maklayı dönmüş. Kendiniz uçurun. Kapının videosunu ee, hatta şöyle yapalım. Çekmedik. Orada da konuştuk. Çekelim mi dedim. Volkan dedi hiç çekme. Bir bak eğer satılırsa sat kardeşim dedi. Biraz da ihtiyacımız var bayram arası dedi. Eğer satılmazsa da dedi kuşlarımı geri getir dedi. Bunların zaten parasını falan vermedik. Bir bakın abi. Şöyle isteyen abim kardeşim olursa böyle de size dört tane çiçek gibi beyaz takkalı abi.
Ha, ortalamaları ne yapıyor? Ben size onu da söyleyeyim. Ortalamaları bu kuşların abi yirmi metre, on beş metre, yirmi beş metre aralarından olağanüstü uzun gidenleri çıkıyor. Çok çılgın atımlı olanları çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Yani kırılmaya bu kuşlar geliyor. Artı beslenmeye de gelir abi. Öyle söyleyeyim. Bu videoyu da böyle bir yükleyeyim abi. Ee, Allah nasip ederse akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. İyi beyaza ihtiyacı olan abim kardeşim varsa beyazlar iyi abi. Ee, zaten bir de kirli takkallarımız var. Yani bir sekiz tane kuşumuz var. Uzun lafın kısası. Bir sekiz tane kuşumuz var abi. O da bize yeter de artar. Yani böyle yine A kalite kuş isteyen abim kardeşim olursa sekiz tane akşam kuşumuz var. Akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.